Bu videoda size şişkinliğin ardındaki gerçek nedenleri anlatacağım. Böylece şişkinlikten kalıcı olarak nasıl kurtulabileceğinizi net bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi bir düşünün, yemek yediğinizde onu çiğnersiniz. Bu yiyecek yemek borusundan geçer ve midenize ulaşır. Midenizde ise bol miktarda asit bulunur. Peki neden? Çünkü bu asit proteinleri parçalamak ve yiyeceklerin üzerindeki zararlı mikropları öldürmek için oradadır. Sonra bu karışım mideyi terk eder ve ince bağırsağa geçer. İşte burada yediğiniz besinlerin yaklaşık %90'ı sindirilir. Sindirimde size yardımcı olan çok sayıda şey devreye girer. Örneğin safra keseniz, yağları parçalamak için safra adı verilen bir madde salgılar. Ayrıca bağırsaklarınızdaki mikroplar tarafından üretilen ikincil safra tuzları da bu süreçte rol oynar. Vücudunuzun sol tarafında pankreas adında bir organ bulunur. Bu organ karbonhidratları ve proteinleri parçalamanıza yardımcı olacak enzimler üretir ve evet, sindirimin önemli bir kısmı burada gerçekleşir. Ayrıca hem ince hem de kalın bağırsaklarınızdaki bazı mikroplar da enzim salınımına katkı sağlar. Bu mikropların sindirim enzimlerinin %20'sini ürettiğini biliyor muydunuz? Üstelik bu süreçte laktik asit gibi bazı faydalı asitler de ortaya çıkar. Bu asitler faydalı bakterilerin geliştiği asidik bir ortam oluşturarak sindirimi daha da destekler. Peki tüm bunların şişkinlikle ne ilgisi var? Hemen açıklayayım. Şişkinlik temelde bir sindirim problemidir. Düşünün, iki kişi aynı yemeği yer. Biri şişkinlik yaşar, diğeri yaşamaz. Neden mi? Çünkü bu iki kişi arasındaki fark sahip oldukları bağırsak bakterilerinin türü, miktarı ve çeşitliliğidir. Mikroplarınızın yoğunluğu ve sağlığı ise geçmişte antibiyotik kullanıp kullanmadığınıza bağlıdır. Hatta kaç defa kullandığınıza. Ve işte size söylenen en büyük yalan, antibiyotikler mikropları azaltır ama birkaç haftada her şey normale döner. Maalesef bu doğru değil. Gerçek şu ki antibiyotik kullandıysanız bağırsak mikrobiyotanız eski haline hiçbir zaman tam olarak dönmez. Hemen bir grafik göstereceğim. Bakın, bu farklı mikroplar bağırsaklarınızda doğal olarak bulunan türlerdir. Örneğin L harfi Lactobacillus'u, B ise Bifidobacterium'u temsil eder. Ancak kişi geniş spektrumlu bir antibiyotik aldığında bu mikropların %70 ila 90'ı kaybolur. Bazı türlerde ise bu oran %99'a kadar çıkar.
Mikroplarınız yoksa sindirime yardımcı enzimlerin çoğunu da kaybedersiniz. Ve bu durumda sadece şişkinlik değil, gaz, geğirme, kabızlık gibi birçok sorun da baş gösterir. Üstelik antibiyotikleri taklit eden başka maddeler de var. Glifosat örneğin. Bir ot ilacı ama aynı zamanda mikrop öldürücü etkisi nedeniyle antibiyotik olarak da patentlenmiş durumda. GDO'suz ürünlerde bile 3 kat daha fazla glifosat bulunabiliyor. Korkunç, değil mi? Doğum kontrol hapları, steroidler, bazı depresyon ilaçları, proton pompa inhibitörleri yani reflü ilaçları, yapay tatlandırıcılar, florür, hatta kolesterol ilaçları bile bu etkiyi taklit eder. Bu yüzden antibiyotik almak zorundaysanız mutlaka ama mutlaka aynı anda ve sonrasında bir probiyotik kullanmalısınız. Çünkü öldürdüğünüz faydalı bakterileri yerine koymanız şart. Eskiden antibiyotik en az 7 gün alınmalı denirdi. Ancak son araştırmalar kendinizi iyi hissettiğiniz anda bırakmanın daha doğru olduğunu gösteriyor. Belki 3 gün bile yeterli olabilir. Tabii ki bu konuda doktorunuzla konuşmalısınız. Antibiyotik kullanımı sadece bizi değil, yediğimiz hayvanları da etkiliyor. Çünkü antibiyotiklerin %80'i hayvancılık sektöründe kullanılıyor. Böylece biz de dolaylı yoldan sürekli maruz kalıyoruz. Böbrek taşı olanlarda bile bu durumun sorumlusu antibiyotikler olabilir. Neden mi? Çünkü oksalatı parçalayan oksalobakter adlı faydalı mikroplar da antibiyotikler yüzünden yok oluyor. Bu yüzden birçok insan artık yediği besinleri sindiremiyor. Çünkü yeterli mikrop kalmamış durumda. Peki çözüm ne? Cevap basit: kaybolan mikropları yerine koymak. Nasıl mı? Kaliteli bir probiyotik takviyesiyle, ayrıca düzenli olarak fermente gıdalar tüketerek. Örneğin kefir, kaliteli yoğurtlar, lahana turşusu, kimçi, salatalık turşusu. Bunları tükettiğinizde sadece sindirim iyileşmez. Aynı zamanda uykuda olan mikroplar da yeniden aktif hale gelir. pH seviyesi asidik bir aralığa geldiğinde bu mikroplar adeta yeniden canlanır. Kombu çayı ya da elma sirkesi gibi asidik ürünler bu nedenle çok etkilidir. Uyuyan mikropları uyandırır, böylece safra üretimi desteklenir, enzimler aktive olur, sindirim sisteminiz rahatlar. Unutmayın, bu mikropları kaybettiğinizde pankreasınız, safra keseniz, mideniz fazla mesai yapmak zorunda kalır. Sonuç mu? Yorgun organlar ve sindirim bozuklukları. Bu yüzden çözüm basit ama etkili: bağırsaklarınızdaki eksik mikropları geri kazandırmak. Ben diyetisyen Süleyman Kanat. Bu tür faydalı bilgilerin devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, sağlıklı ve huzurlu kalın.